Yeni 1200 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki gibi çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal 1 ila 5 arası yorum yazabilirsin dostum. Aynı zamanda Discord'uma özel 300 VP çekilişim var. Açıklamaların en üstteki linkinden Discord adresime gelip çekilişe katıl odasından 300 VP çekilişime de katılabilirsiniz. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant ama her şey tek renk serimize kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Bugün sizlerle beraber Valorant ama tüm animasyonlu kostümler bir level videosu çekiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi önümde tamamıyla ve tamamıyla animasyonlu kostüm var. Ancak animasyonları açık değil. Her birinin birinci seviyeleri sadece ve sadece görsel efekt seviyeleri açık değerli dostlarım. Bakalım nasıl gözüküyorlarmış. Videomuza geçmeden önce açıklamaların en üstteki linkinden Discord adresime katılmayı unutmayın. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda dereceli maçımıza girdik. Arkadaşlar evet, elimde hiçbir şekilde animasyonlu kostüm yok. Şöyle Ghost'umuza bakalım. Ghost'umuz bu şekilde. Frenzy'miz bu şekilde. <laughs> Gerçekten Frenzy çekerken niye ucu o kadar büyük gözüküyor? Klasimiz bu şekilde. Ve de Şerif'imiz de böyle. Bak.
Allah Allah.
Bakalım vurduruyor mu? Vurdurmuyor mu? Eğiminizi geliştiren şey acaba kostümler mi yoksa değil mi? Yapışın. Bence bu adamlar rotetli olabilirler. Evet, orada bir fight var. Hemen bakalım abicim.
Şok.
What? Şu Breeze'de var ya, tüpten ne çektik be arkadaşlar. Göz kankam sen. O da oh mis. İlk turu aldık. İlk tur lanetinden kurtulmuş olduk mu şu anda? Bu saatten sonra her maçımız win. Her maçım win. Spike kurdukları için bu turu bence yüksek ihtimalle çekecekler. Ben de onun için şöyle bir vandal ala... Evet gerçekten bunu da gördük. Neyse.
Allah'ın var mı lan senin?
Böyle bir B stack yaptık bakalım arkadaşlar. B gelirler mi lan? Ah lan, B gelmiyorlar. Mid'den oynuyorlar adamlar. Şurada. Dead. O adam artık yok hocam. Bence bir kişi tüpten pushluyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? İnandım lan. Harbi inandım bro. Bir kişi tüpte ya kanka. Tüp dead. Oğlum var ya. Oyunu okuyun arkadaşlar. Harbiden okuyun.
Orada.
I'm coming, I'm coming.
Bir düşman kaldı.
Dead. Oğlum süper lan. Evet bu adamlar buraya gelecekleri yok gibi derken. Hocam bu adamlar tüp gelirler ya. Hissettim böyle abi, biliyor musun? Just don't die.
İşin.
Dead tube. Oğlum tüpten var ya, her tur bir tane böyle kill çıkartırım ben. Çünkü adamlar her tur lurk atıyorlar.
Bir düşman kaldı.
Ve tahmin etmesi çok kolay derken Viper 4'te 4 atıyor. Helal lan sana Viper. Evet şimdi geldik kostümlerimizi tek tek incelemeye. Zaten tabancaların hepsini göstermiştim. Şimdi gelelim Stinger'ımız, Spectre, Bucky, Judge. Evet Judge, Bulldog, Guardian, Phantom ve de Vandal arkadaşlar. Şöyle tam kalkanımızdan turu başlıyor çünkü. Sıkıntı çıkmasın.
Spike yerleştirildi.
They're planting.
Öl bakayım sen paşam.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyun.
Ah be.
Burada bitemez.
Nice try. Enti lan kanka. Nerede kalmıştık? Marshall. Bak Marshall'a bak. Operatörümüz evet yine Ejder. Ejder'in tipe bak. Her resim zaten animasyonsuz. Ama Odin de bulur arkadaşlar. Oğlum animasyonu harbiden etki ettiriyormuş lan bu arada galiba. Harbi yani böyle bir mental olarak etki ettirmesi varmış. Onu fark ettim şu anda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arıyorum arıyorum bulamıyorum çocuğu. Neyse güzel abi. Güzel bir eko.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Tamam bak bu tur flash'ınız yoksa bir lurk atabilirsiniz. Daha double door'dan pushlar. Biraz bekleyelim şurada. Lan yürü git. Hoppa çok güzel. Ay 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 ay. One double door. One double door. Oğlum nasıl ölebiliyorsunuz kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeyin.
Spike A.
72 hours later.
Bu arada hemen size bir tane soru sorayım arkadaşlar. Sizce animasyonlu kostümler oyuna etki ediyor mu? Evet gerçekten yani bunu düşünüyor musunuz abicim? Hani bir kostüm animasyonlu olduğu için daha fazla vurduruyor olabilir mi? Bunu bir kendi düşüncenizi bir yazarsanız sevinirim.
Senin için kardeşim. Son 10 saniye. Şimdi çürü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kardeşlerimin tipi kes. Oradan biri operatör almış, oradan biri vandal almış. Arada kaldım. Böyle.
A'da düşman var.
Dolduruyorum.
Chamber dead.
Böcek.
Of ne koydum kanka çocuğun kafasına. Marshall çok güçlü silah ya. Bu Marshall'ın var hiç dengesi yok yemin. Aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Spike dead.
Orada. Ne görecekler ki? Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Dead.
Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Of. Bu tur harbi coşturduk arkadaşlar. Çok iyi be.
Bir düşman kaldı.
Nice. Gel lan buraya Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo! Oğlum şaka mısın? GGVP. Ve yeter mi? Yetmez. Şimdi hemen kostümlerimizi bir değiştirelim bakalım. Hemen geliyorum. Selamlar. Tekrardan geldim. Görmüş olduğunuz bu sefer de elime bir tane asil karambit aldım. Şöyle ghost'umuzu Afet Ghost aldım. Şerifimizi anomali neydi lan bunun adı? Arcane Şerif aldım. Değişikliklere gittik arkadaşlar. Mesela yağmacı vandal falan taktım. Tarzında ufak tefek değişikliklerimiz var ama gerçekten şu asil karambitin birinci seviyesi. Bak bunu birçok videomda söylemişimdir. Hala da söylemeye devam edeceğim. Abi çok güzel ya. Hani gerek var mıydı kanka o tarz piklere?
Merhabalar.
Bir düşman kaldı.
Tek tabanca.
Nice. Helal lan sana. O zaman biz bu turdan şöyle bir yağmacı vandal almadık mı? Ya da bir Oni Phantom çekmedik mi? Oğlum Oni Phantom ve yağmacı vandal günleri hala aklımda. Yani gerçekten şu günler, şu Oni Phantom'ın, yağmacı vandalın ya da ejder vandalın çıktığı dönemler Valorant'ın en popüler, yani en popüler derken en sevdiğimiz zamanlarından bir tanesiydi bence. Şu an baktım. Yapışın ey.
Spike A'da düştü. Reis öldü.
Hemen bir trade.
Bir düşman kaldı.
O çocuk burada. Bak ya.
Çılgınsın man.
Burada var kesin bir tane adam var ha. Yemin ediyorum kesin bir tane adam var. Bak. Hadi gitsin şunun şeyi süresi. Bana seriden pushlayan var çünkü.
Şimdi çürü. Ne görecekler ki? Titriyecekler. Beşli bela.
Ah lan kanka. NT diyelim. Okay. It's a. Dead. Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice. Oo abi çok korktum. Ne yapıyorsun kanka?
Gözlerini kapat.
Pushing A. Oh my god.
Olmaz.
Hadi öl artık kanka.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Aa çocuk ölmüyor lan. <laughs> Oğlum adama bakar mısın?
Tipimde ne var lan?
Evet.
Skandal. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Kardeşlerim benim ya. Oynayışı bir kes. Nice. Helal lan size takım.
Son 10 saniye.
<laughs> Şöyle bir 2A bakalım dedik. Aha onlar yine bir B'ye bir koşuyorlar gibi. O ne lan? Adam A'daymış ya.
Spike A'da düştü.
Ya Reis'im. Reis'im ne yapıyorsun kuzum?
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Adamlar artık maçı bir tık fazla trollemeye başladı.
Tertemiz.
Tabii de Berk Yüncü trolü affeder mi? Affetmez ve bu maçı MVP olarak kapatmamız lazım. Hocam adamı vurabilir miyiz? Bunu da vuralım. Hızlı bir şekilde. Spike.
Spike A'da düştü.
Adam Spike'da gidip ölmüş ya lan.
Bir düşman kaldı.
Ah lan, onu da ben alsam var ya. 60 vurmuşum. 16 kill 6 tane asist.
Yine de sevgili Serkan.
Son turda şöyle bir Oni Phantom alalım dedim arkadaşlar. Yani dayanamadım. Şuradan bir vurmadık mı? Adamlar garaj geliyorlar lan.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Şaka mı lan?
Tek tabanca.
Ve maç biter arkadaşlar. Evet, iki tane win. İlk defa iki tane win aldım. Bir de MVP'liğimizi de koymuşuz Berk Yenici Zınk olarak. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Bu da böyle Valorant ama tüm kostümler birinci seviye videosuydu. Haftaya pazartesi gününde bu seride hangi videoyu görmek istersiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki her gün saat 6'da yeni video yayında. Açıklamaların en üstteki linkinden Discord adresime katılıp benimle beraber sohbet muhabbet edebilirsiniz. Aynı zamanda DLive adresimi takip ederek canlı yayınlarıma gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.